Güzel bir Kalista oynayalım. Bakalım. Yurt dışında şampiyonluk iddiası olmayan bir takımdan teklif gelse gider misin? Şampiyonluk iddiası ya öyle bir takım ne diyecek? Biz seni alıyoruz ama şampiyon olmak istemiyoruz mu diyecek. Şampiyonluk oyuncunun şeyinden gelir yani iddiası dedin. Düşük bütçeli olarak dersen giderim evet. Zaten 1 euro olmuş 50 TL yani. Ne oldu? Morgana aldı. Morgana iyiydi ki. Exhaust alalım. Cleanse alamayacağız ne yazık. Cleanse alamamamız biraz kötü tabii ki ama yapacak bir şey yok. Okey, bence bu oyunu taşırız. Chat. Ben inanıyorum. Nautilus autofill bu arada. Jungle main. O yüzden bilmiyorum, göreceğiz bakalım. Arkadaşlar Instagram HolyPhoenix LOL takip etmek isteyenlere her gün bir adet story paylaşıyorum. Harika, mükemmel storyleri görmek isteyenler Instagram'dan takip edebilir. Banlanmıştı. Bol takipçili şey vardı. Birileri banlattı. Yine Instagram attık. Açtık. Çok kullanmıyorum ama isteyenler şey yapabilir. Oy, nice. Buraya Nidalee gelse atamaz mıyız dive sizce? Atarız. 7 adam. Deminki Udyr bu da. Şöyle küçük bir trade daha. Yani bayağı pokladım aslında da. Bu wave'i de pushlayalım. Diğer wave mi? Şu wave'i de pushlayalım. Diğer wave atarız bence. Yapma yapma yapma. Tamam, adamlar zaten base atmak zorunda ya da dive atacağız şimdi. Okay. Burada zonlayabiliriz adamları ya galiba. Plate alalım. 14 CS. Bu wave'i de kaybedecek. Kindred mid lane bota mı gelecek cover'a? Şu wave'i de pushlayıp base atmak istiyorum galiba. NT mi? NT. Jungle support işi biliyor.
Selam.
Kelcim hoş geldin.
Bir Jinx oynadım ya. Canım Jinx çekti.
Ay. Canın ne isterse onu oynuyorsun ha. Ne güzel.
Artık 7 kereyim ya.
24 CS'e 45 CS. Topta da öyle bir diff var. Güzel. Ama 15 puan geliyor. Ama 15 puan gelmesi ne demek ya? 17 puan gidiyor. Bir tane oyun kaybediyoruz.
Bana da 16 puan geldi bu arada.
16 iyi yani. Gel 16 gelse keşke. Kaç kaybedince kaç gidiyor?
16 iyi mi?
Gidiyor.
Kaybedince 17.
Aynı demek.
Evet.
Ya onu bari eşit yap yani.
Nasıl düzelecek? Bu düzelir mi sence?
Düzelir ileride. İlla sonsuza kadar gitmez.
Gelmiyorsunuz mu ya? Lan trollemeyin. Bura hiç iyi olmadı. Morgan aldı lan. İkili, okey. Ultisi duruyormuş herifin. What? Bura biraz troll oldu ya. Aha. Int. Vallahi kaybedeceğiz oyunu. Bak burada bu ölüm yaşanırsa. Okey, tamam. Birebir. O da mı öldü? Losable. Shut down. İyi şeyler olmuyor şu anda. Oh. Oh. Okey, Dragon da alalım. Base atalım. Guinsoo. Guinsoo'ya mı gidiyoruz? Artık topa mı geçmek gerekiyor? Irelia topta. Guinsoo da çok almak istemiyorum ama. Tamam, Guinsoo alalım, sonra Randuin alalım o zaman. Guinsoo, Randuin, Wit's End yapalım. Çünkü iki tane crit vuran şampiyon var. Kai'Sa var, yarı AD. Randuin iyi gözüküyor. Oo. Oo. Öldük mü? Okey. Gitmeden aldım birini. O da öldü. Ah be. Zoe. Oo, neler oluyor bu oyun? Montaj oyunu oldu lan. Herkes birbirine tek atıyor. Şimdi Randuin Ninja tabi yapalım. Zaten takımda yeteri kadar hasar var. Akali'ye de Wit's End de alacağız Akali içinde. Ölmedi mi lan? Aa. Aa, burada bir adet.
<laughs> Nasıl bekledik yönü ama? Die dog. Herald 30 saniye. Aha bu ne? Helal. Ben base atayım. Randuin bitti. Şimdi Wit's End alacağız. Wit's End'den sonra ölmemiz çok kolay değil bence. Hasarımız da yeteri kadar var. 175 armor ama MR lazım. MR lazım biraz. Ben Red'e gidiyorum. Sonra şu Herald'a falan gidelim. Nash'e gidelim. Trollemeyin be. Yani neye ki? Niye böyle bir şey? Aha iyi oldu yalandan. Yalandan iyi oldu valla. Nash yapsak daha iyi tabi. Wit's End'de 600-700 gold lazım. Nash yapabiliriz hala galiba. Öleceğiz mi lan? İyi, çok kötü yerde. Bayağı tankladık bu arada da. Hadi kazanırlar orayı, kazanırlar orayı ya. Tamam ora win, ora win, ora win, ora win. Hadi. Değil mi? Oo çok kötü oldu. Bayağı kaç saniye yaşadık da. Kötü CC yedim. Evet. RQ evet ya bayağı CC yedik ya. O azıcık böyle vurabilsem hepsini keseceğim aslında da. İşte Morgana Q'sunu yemesem daha doğrusu. Biraz talihsizlik diyelim. Okay. Grup. Oo.
Oğlum bu Morgana kaç saniye CC atıyor ya? Bu ne? 5 saniye 58 salise CC. Bu ne? Bayağı iyi tankladık ama oraya. Fark ettiniz mi? Build çok OP. Yani acayip şekilde tank gibi cidden Yone'yi tankladık. Kindred'ı tankladım. Akali yalandan vurmuş. Hem Witsand hem Randuin ikisi acayip. Hani Ninja tabii. Bak şu da çok önemli. Şimdi QSS var ama. QSS olduğu için daha farklı olacak fight. Hayır, Morgana bir de ne yapıp ediyor? Q'yu bana atmayı becerebiliyor galiba. Yani bir şeyler yapıyor. O kadar kişinin arasından. Oğlum tank Kalista işte ya. Baksana güce. Ölmüyorum yani. Baksana. Hepsi bana giriyor ha. Acayip güçlü. OP shit. Bunu da mı video yaptık peki? RANDUİN KALİSTA geri döndü. Lana böyle video yap bunu. RANDUİN KALİSTA geri döndü olarak bir video yapar mısın bunu? Tanklanan hasara bakalım. Boruyu da çıkarmışız. Neydi onun şeyi? Ama bu demiş mitig. Ha şu. Bak. Bu kadar hasarı şey yapmışım hani. Armor'dan, MR'dan dolayı anladınız mı? Nautilus kadar. Nautilus kadar tanklamışım. Nice 1v9 Zoe. Report diyelim. Kesin Zoe taşımıştır.